Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hasan Türkmen. Bugün sizlerle yumurta toplama videosu çekeceğiz. Ee, umarım beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, sizi seviyoruz. Evet, geçelim. Lütfen sizin saymanızı istiyorum ben. İzleyen arkadaşların saymasını istiyorum. O yüzden ben sayma, e, saymıyorum. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Sultanlarımıza geçelim. İsmail, sen civcivleri göster. Evet arkadaşlar, bir şey gördük. Sultandan çıktı. Çok şaşırdım. Ee, niye böyle yumurta yaptı anlamadım ben. Ama yine de koyacağız bunları da. Ondan sonra onu da ayrı bir şekilde değerlendirelim.
Arkadaşlar sanıyoruz ki bu horoz yumurtası diye düşünüyoruz.
Bence horoz yumurtası değil.
Biz artık horozdan da yumurta almaya başladık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bu, e, tavuklarımızı birleştirdik bugün. Öyle bir şey yaptık. E, gelelim. İsmail, sen şöyle bir göster bakayım.
Kır. Arkadaşlar kırma tavuklarımızın yumurtasını topluyor abi. Gördüğünüz gibi. Orada yok. Sıldırmayanlar. Şimdi abimle beraber e, kırma tavuklarımızın yumurtasını toplayalım. Evet arkadaşlar, burada size bir şey daha göstermek istiyoruz. Gür Gürkümüz yatıyor. Altında on dört adet yumurtası var. Herhalde bugün on üçüncü günü. beş tane de buradan yumurta arkadaşlar. Şimdi diğer tavuklarımızın yumurtalarını toplamak için gidiyoruz.
Friklerin ünitesine geldik şimdi.
Yani beyaz tavuklarımız da lohmanlarımızın olduğu yere.
Bunlar da e, siz çıkaracaksınız.
Kümesteki
Görünüyor mu?
bir tane lambamızı açalım. Gözükmüyor çünkü. Dört tane buradan. Arkadaşlar görüyorsunuz yumurtamız kanlı. Görünüyor mu? Yeni yumurtlamaya başlamış piriğimiz. Bu tarafta da üç tane var arkadaşlar. Buradan toplam yedi tane beyaz tavuğumuz yumurtlamış. Sarı tavuklarımız daha yumurtlamaya başlamadı arkadaşlar. Toplamda bugün arkadaşlar
Dışarıda çekelim lütfen. Burası biraz karanlık. Görüntü bozukluğu olabilir.
o zaman bıldırcınlarımızın yumurtasını da alalım.
Evet, bıldırcınlarımızı. Güzel, güzel.
Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. Ördeklerimizi buraya getirdik. Gördüğünüz gibi tavuklarımız burada. Bıldırcınlarımızın yanına gidiyoruz. Paşa da burada güneşleniyor arkadaşlar. Paşa. Ördeklerimizi buraya geçici olarak bir leğen koyduk arkadaşlar. Şimdi bıldırcınlarımızın yanına gidelim. Buradan da üç tane yumurta alıyoruz. Normalde dört olması gerekiyordu. Neyse sıkıntı yok.
Acaba şuralara yumurtlamışlar mı?
Arkadaşlar bugün civcivlerimiz de çoğalacak.
Tavşanları da göstereyim.
Tavşanlarımız da hemen gösterelim. Evet, iki şişko burada. Bunlar her gün ot yiyor arkadaşlar.
Ördeklerimizi de gösterelim. Bu ikisi de burada böyle. Yemleri, suları. Bugün yeni yemlerimizi aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir yumurta toplama daha e, videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen bizi izlemeyi, e, beğeni ve abone, abone sayılarımızın artmasını istiyoruz. Yorumlarınıza da yazarak bizi e, destekleyebilirsiniz. İyi günler dileriz.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın.